Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün Egea'mıza yine farklı güzellikler yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Xenon takıyoruz. Ardından köpek balığı anten montajı yapıyoruz. Ardından koltuklarımıza ucuz yollu bir kılıf aldık. Onu takacağız. Şimdi öncelikle aracımız Easy paket. Şöyle farların özelliklerinden kısaca bahsedeyim size. Şu gördüğünüz kısa farlar H7 kodlu, şu gördüğünüz H15 uzun farlar ve park ampulleri. Şu da normal sinyal ampulü. Bunlar nasıl çıkacak onları göstereceğim size. İnternette sipariş verirken bu kodlarda aratıp bu şekilde sipariş verebilirsiniz ve birkaç detaydan bahsedeceğim. Nüanstan bahsedeceğim. Şimdi bu kısa farların olduğu yer, bakın şu taraf. Şöyle bir kapak var. Bu kapağı çıkarıyorsunuz direkt elinizle baskı uygulayarak. Ardından çekip çıkartıyorsunuz ampullerinizi. Bu dediğim gibi H7. İki tane ayağı var bunun. Bakın şu şekilde. Bunun çıkarma yöntemi de şöyle. Bakın bu normalde şu şekilde duruyor. Aşağıda bakın şöyle elimle göstereceğim. İki tane ayak var şu şekilde. Oraya şu aşağı kısmı geliyor. Şöyle yandan göstereyim hatta. Şu şekilde bastırıp aşağıya doğru o iki ayağı bastırıp üste doğru çekip ittirip, daha doğrusu şu bakın şu çentiğin orada bir yuva var. Oraya oturmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde çıt diye oturuyor. Çıkarırken de yine hafif aşağıya doğru bastırıp geriye doğru çekip alıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi ortada uzun farlarımız ve park ampullerimiz var. Tozluğu çıkardık. Onu da bakın şöyle sağ tarafınkini saat yönünün tersine doğru çeviriyorsunuz. Bakın. Saat yönüne doğru çevirdiğinizde kapanıyor. Saat yönünün tersine doğru çevirdiğinizde şu şekilde açılıyor. Sonra çekiyorsunuz ve çıkıyor bak. Sonra bakın şu siyah şeyle beyaz kısım ayrılıyor şuradan bak. Çok zor ayrılıyor. Yanlış mı yaptım diye düşünmeyin. Bayağı bir zor ayrılıyor. Şimdi bir yardım isteyeceğim. Kamerayı kardeşime vereceğim. Bakın şuradan iyice çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Bu uzun farlarımız H15 model. Gördüğünüz gibi. Şu an bununla bir işim yok. Bunu takıyorum tekrar. Bakın çıt diye oturuyor. Sonra yine aynı şekilde Saat yönüne doğru çeviriyorum ve tamamdır. Kapağımızı takıyorum tekrar. Gelelim sinyal ampulümüze. Sinyal ampulümüzde bakın şurada, şu kısımda. Şöyle. Bunu da yine saat yönünün tersine doğru çevirip çıkarıyorsunuz. Bakın çıkardım. Sinyal ampulümüzde böyle aşağıya doğru bastırıp saat yönünün tersi şeklinde çekiyorsunuz. Bu şekilde. Bunun kodunu da yukarıya yazdım. Bunu değiştirmek isteyenler de o kodda ampulü sipariş ederek değiştirebilir ama ampulümüz gayet güzel. Bakın turuncu renkli. Evet, saat yönünde çevirdim ve taktım. Evet, şimdi kısa farlarımızı xenon yapmayı göstereceğim. Şu gördüğünüz elimde tuttuğum xenon. Ben bunu BMW F30'umdan sökmüştüm. Gayet kaliteli bir ürün. Ama gel gelelim ki bakın bunun bir sürü cambusu, beyni vesaire var. Çok fazla detayı var. Dolayısıyla bunların hepsi şu gördüğünüz yuvaya girmiyor. Şuradaki yuvaya. Dolayısıyla biz buna şöyle bir şey geliştirdik. Kapağın ortasını deldik şu şekilde. Ve buradan içeriye sokacağız. Bu kısımda dışarıda kalacak. Bunu da güvenli bir yere cırt yardımıyla birleştirip sabitleyeceğiz. Sonrasında böyle bir çözümle xenonumuzu aracımızda kullanmış olacağız. Bunu niye yapıyoruz? Bakın bu kapak aracın ampul kısmına geçiyor ve şu farın içindeki bölüme toz girmemesini sağlıyor. Bu yüzden yapıyoruz. Şimdi o işlemleri biz yapacağız hızlıca. Sonra en son size tekrar göstereceğim. Evet, şimdi şöyle bir şey geliştirdik biz. Az önce de söyledim, ufacık deldik burayı. Bunun da bakın contası var burada. Onu da çift taraflı bantla iyice buraya yapıştırdık. Burayı delmiş olmamızın verdiği o boşluğu şu conta doldurdu. Çift taraflı bantla da bunu iyice buraya yapıştırdık. Dolayısıyla farımızın içine toz, su hiçbir şey girmeyecek bu şekilde. Evet, montajımızı bitirdik. Xenon farlarımız Egea'mıza hayırlı olsun. Bakın şöyle yaptık. Aparatları şu yanda boşluklar var, oraya soktuk. Bakın kapağın olduğu yer şurası. Gayet güzel oldu. Işığımız da güzel yandı. Bu da gece görünüşü. Bu da içeriden görüntüsü. Bence gayet yeterli. Çok güzel oldu. Evet, Egea'mızı güzelleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi de köpek balığı anten aldık şu şekilde. Şimdi içinden ne çıkıyor? Bir tane ıslak mendil çıkıyor bu yukarıyı temizlemek için.
İki tane şöyle vida çıkıyor. Bu dönüştürücü. Sizin aracınızdaki antenin metriğine göre bir tane kalın, bir tane ince çıkıyor. Diğer ince olan şu an kardeşimde. Orayı güzelce önce ıslak mendille temizledik. Bir de şöyle kırmızı bir tane gözlük bezi gibi bir bez koymuşlar içine. Şöyle göstereyim. Etrafını güzelce temizledik. Bu arada bir deneme yaptık antenin çekiş gücüyle ilgili. Anteni taktık yapıştırmadan. Denedik, kayıtlı kanallara bir baktık. Birazcık sıkıntı var yani. Çok az bir eksik çekiyor. Ama fena değil. Orijinalini aratmıyor. Evet, şimdi takacağız. Takmasını göstereceğim sizlere. Şöyle bir prova şeklinde. Sonrasında videoyu keseceğim. Yapıştırma kısmını çekmeyeceğim. Çünkü yamuk olmasını istemiyorum. Onu milimetrik ayarlayacağım. Evet, gösterelim. Ben bugün kameramanım. Kardeşim çekecek. Vidayı böyle gördüğünüz şekilde geçiriyoruz. Sıktıktan sonra altındaki yapışkanı çıkarıp ayarlamalarını yapıp buraya güzelce yapıştırıyoruz. Birazdan bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Evet, antenimizi taktık. Bayağı bir uğraştık. Ölçtük, biçtik. Yamuk olmasın diye. Ama güzel oldu bence ya. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Yani farklı bir görünüş sağladı arabaya. Gördüğünüz gibi köpek balığı anten ya da balina, her neyse. Ne derseniz deyin. Egea'mıza hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi koltuk kılıflarımızı takacağız. Gördüğünüz gibi 50 lira gibi bir fiyata aldım. Bence çok iyi. Yani fiyatı güzel. Kalitesi de gayet iyi. İnce değil öyle. Hani şu penye gibi yani. Dokunuşu, hissiyatı vesaire de güzel. Sonuçta maksat koltukları korumak. Şimdi bunları biz takacağız. 4 parça. 2 öne, 2 arkaya. Taktıktan sonra tekrar bir video paylaşacağım. Nasıl olduğunu göstereceğim sizlere. Evet, kılıflarımızı da taktık. Bence gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bakın arkasında da şöyle şu şekilde kılıf var. Dolayısıyla koltuğumuzun bu arka kısımları da kirlenmeyecek böylelikle. Tabi birebir öyle tık diye oturmadı. Ama en azından poşetten iyidir. Ve hani koltuğu kirden, pislikten korumak için bir süre beni idare eder diye düşünüyorum. Fiyatı da uygun, 50 TL. Tabi bu biraz daha geliştirilebilir. Mesela şu arka kısımlarından Bir yine lastik buraya dikişleyip arkadan şu kısmın kabarmaması için kullanılabilir. Yine şu kısımlarda bagajın arka kısmından hem altından hem üstünden bir tane iple ya da lastikle gerdirilebilir. Yani şu an gayet gergin duruyor ama belli bir süre sonra buraya oturulduğunda vesaire bu bozulabilir. Çünkü şu fazlalık kısımlarını çok içine ben tıkıştırdım. Çok fazla birisi oturacağından değil, kimse oturmayacak buraya muhtemelen ama yine de ilerleyen dönemde eğer bu kılıfı kullanmaya devam edersem o şekilde bir yöntemle bunun biraz daha derli toplu durmasını sağlayabilirim diye düşünüyorum. Evet, gün be gün aracımızı geliştirmeye, değiştirmeye devam ediyoruz. Bir sonraki videoda bu gördüğünüz ışıklardan, sarı ışıklardan kurtulacağız. Beni takip etmeye devam edin. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sorularınız, görüşleriniz olursa aşağıya yorum yapın. Herkese iyi günler.